Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Süreyi görmedim bu sefer. Bugün şey ne yapacağımı unuttum. İki dakika bekleyin arkadaşlar. Tamam, şimdi devam edebiliriz. Bugün sizin için oyunları, en sevdiğim oyunları sıralayacağım. Sıralamayacağım daha doğrusu. Rastgele oyunlar, en sevdiğim oyunları söyleyeceğim size. Hikayeli oyun istiyorsanız G T A serisini tamamen önerebilirim. Sadece G T A beşi demiyorum. G T A San Andreas, G T A Vice City. Aralarında San Andreas'ı en sevdiğim oldu. Ondan sonra online oyun istiyorsanız zaten Valorant'ı biliyorsunuz. Videosunu da çektim. Favori oyunum San, G T A San Andreas'tır. Bir dahaki videoyu soru cevap çekebilirim. Bu videonun altına yorumlarınızı cevaplayacağım. Çoğu kişi yorum yazmayacak. Evet. Konuş. Hangi oyun vardı başka? Ben çok az mı oyun oynuyorum? Bana böyle geliyor. Mobil arkadaşlarla oynanacak oyun diyorsanız silah Standoff. Standoff kesin Standoff ikiyi kesinlikle öneririm. Ondan sonra başka ne olabilir? P U B G olur. Ondan sonra Battle Gang diye bir oyun var. Battle Gang. Brawl Stars'ın çakması gibi duruyor ama değil. <laughs> Şaka yapıyorum. Battle Gang oyununda böyle karakter seçiyor. Böyle hayvan karakterler var. Onlarla dövüşüyorsun. Değişik özel güçleri var falan. Valorant'a benziyor. Bir sürü oyun modu var. Kaşınıyorum lan. İşte bir dahaki video soru cevap. Ne diyecektim, oyunu unuttum. Şimdi Hello Neighbor önerebilirim. Slime Rancher öne- önerebilirim. Tek başına oynayacaksan. Hello Neighbor, Slime Rancher en mantıklılarından. G T A'ları demiştim. Aklıma oyun gelmiyor lan.
Oyun, piyasada oyun mu kalmadı yoksa ben mi çok zevksizim? Bilmiyorum ya. C S bir altı girebilirsiniz böyle eski oyunlarda bir bakın yani. Bakın derim. Z kuş, Z kuşağı diyorum. Buradan. Eski oyunları oynayın. Özellikle G T A San Andreas. Hep G T A beş, G T A beş, G T A beş. Yapmasınlar. Canımı sıkmasınlar. <sighs> Ne yapacak? Başka oyun kalmadı. Ben ne zevksiz adammışım. Bundan, bunu öğrenmiş bulunmaktayız. Zevk yok. No zevk. Kaç oyun saydım bilmiyorum. G T A serisinin G T A, G T A bir ve G T A ikiyi saymıyorum direkt. Saydığım oyunlar şunlar. G T A üç, G T A Vice City, G T A San Andreas. San Andreas. Çok hızlı söyledim. Ee, ne vardı? G T A dört, G T A beş, G T A L C S diye kısaltılıyor da Liberty City Stories, G T A Vice City Stories. Bu ikisini biraz zor oynarsınız. PlayStation iki ve P S P için çıkan özel oyunlar. Eh. Başka oyun yok. dört dakikalık kısa bir video oldu. Nedense. Ne yapacağız? O zaman durun. Kamerayı alalım, size bir vlog yapalım. Salondayım. Kamerayı çeviremiyorum. Kamerayı çeviremiyorum, o yüzden şunu göstereyim. Bu bilgisayara şunu kapatabilir miyim? Bu ne? Ya hayır. Sen dur neyse arkada. Bunu oynuyordum. Bunu izliyorum en son. Aa, bu arada F N A F'ı da öneriyorum. F N A F da güzel oyun. Neyse bakın şimdi burası benim bilgisayar. Şöyle gösterecek olursam. Klavyem.
Pek güzel değil. Değiştireceğim zaten klavyeyi. Bilgisayar dizüstü. Şurada bir tane Getro X bir tane farem var. Şöyle bir şey. Abi kamerayı ayarlayamıyorum. Kamerayı ben eski yerine koyalım. Şöyle, şöyle bir tane farem var. Güzel bir fare var. Getro X'in. Bir de bir de şöyle bir Rampage'in mousepad'i var. Memnunum. <laughs> Mousepad gidiyordu. Ay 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 ay. Ay. Ne oyundan çekmemi istiyorsanız istedi. Konuşamıyorum. Neyse. Başka oyunlar çek, hangi oyunları çekmemi istiyorsunuz yazabilirsiniz yorumlara. Bu aralar bilgisayarım değişik ya. Oyunlar açılmıyor. Şimdi yorumlara hem soru cevap da soracağınız soruları yazın. Hem de oynayacak oyun bulun lütfen. Oynayacak oyun yok. Kalmadı. Elimizde yok. Burak oyundaya çevirecekler beni. Eski Burak, oy- Burak oyunda izleyicisi. Elimizde yok, elimizde yok, elimizde yok, elimizde yok. Neyse gerisini devam ettirmek istemiyorum. on dakikalık kısa bir video oldu. Ya on dakikaya tamamlarız ya da tamamlayamayız. sekiz dakikada bırakırız. Şu an sekiz dakika olmuş video zaten. İyi, ne yapıyorsunuz? Ben biraz oda turunu devam ettireyim. Genelde gün günün günde bur burada geçiririm zamanımı. Salon. Salonda geçiririm zamanımı. Şöyle bir Xbox'ımız var. Xbox kolumuz var şöyle. Şurada Xbox'ımız var. Xbox, PlayStation falan. İnternet kafeye döndü iyice buralar. Neyse. Bir dakika ne yapalım? Bir dakikamız var. dokuz dakika video. dokuz dakika olmuş. Bir dakikada ne yaparız? Bir dakikada ne yapılır? Güzel soru.
Evet, çenemi kapatıyor. Oğlum çok kötü.